Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine uzun bir aradan sonra çok güzel bir içerikle geldim, karşınızdayım. Uzun zamandır biliyorsunuz protez tırnak kalıcı oje gibi işlemler yaptırıyorum ve bu pandemi döneminde özellikle bunları evde nasıl uygulayabilirim diye düşündüğüm süreçte gerçekten çok güzel bir ürün keşfettim ve bunu sizinle deneyimlemek istiyorum. Ürünü de göstereyim şimdi. Şöyle MOZIUR'ın bir kalıcı oje seti. Bunu gerçekten uzun zamandır istiyordum çünkü özellikle pandemi döneminde her yer kapatıldığında evde bu işlemi nasıl devam ettirebilirim diye düşünmüştüm. İçerisindeki ürünleri de göstereceğim şimdi size, işlemi de anlatacağım. Birlikte yapmaya çalışacağız, bakalım nasıl olacak. Merak ediyorsanız izlemeye devam edin. İlk olarak tırnak üzerine buff ile törpülüyoruz. Bu özellikle tırnak üzerindeki yağları almakta çok etkili. Daha sonra yine MOZIUR'ın %180 törpüsüyle tırnak çevresine şekil veriyorum. Bu tırnak eti yumuşatıcıyı uyguluyoruz. Özellikle tırnak diplerine çok etkili. Ve kalıcı oje öncesi bu portakal çubuğuyla biraz tırnak etlerini geriye ittiriyoruz hemen. Ve daha sonra yine tırnak eti iticiyle tırnak etlerini geriye doğru itiyorum. Daha sonra şöyle primer'ı bir kat hemen sürüyorum. Tırnak dibine çok gelmeden sadece tırnak üzerine. Daha sonra yine MOZIUR'ın base coat'unu kullanıyorum.
001 rengiyle böyle bir beyaz renk. Ve tekrar led ışıkta kurumaya bırakıyorum. Tercihen ikinci katı da uygulayabilirsiniz. Ben şimdi beyaz renk olduğu için ikinci katı da uygulayacağım. Daha sonra son işlem olarak yine Moizer'ın top coat'unu uyguluyorum üzerine. Ve 90 saniye kurumaya bırakıyorum. Ve son olarak yine setin içinden çıkan kütikül yağını tırnak etlerine uyguluyorum. Ve kalıcı oje işlemimiz hazır. Kalıcı oje işlemimiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bence gerçekten el alıştıktan sonra biraz daha pratikleşebiliyor ve ev içerisinde, yani günlük kullanımda çok çok rahat bir sistem oluyor. Tüm seti aşağıya linkini bırakıyorum size de. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Yine Instagram adreslerine bırakıyorum. Bence çok kolaylıkla, rahatlıkla yapabileceğiniz bir set. Her şey var içerisinde çünkü. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.